Merhaba, Gülseren Tarifler kanalına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu sefer evde kolaylıkla yapılabilecek, lezzetli bir ekmek yapalım mı? Kolay basit malzemeler ile, siz ve aileniz için sağlıklı, güzel bir tarif. Müsaadenizle gerekli malzemeleri sayarak tarifime geçiyorum. Kullanacağımız malzemeler şunlar: 6 su bardağı un, 1 paket kuru maya, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 2,5 bardak su, 1 yumurta, 1 yemek kaşığı yoğurt. Malzemelerimizi saydığımıza göre hadi ekmeğin yapılışına geçelim. Suyu, şekeri ve kuru mayayı yoğurma kabımıza ekleyip kısa süre karıştıralım. Şimdi zeytinyağını, unu ve tuzu ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuz hazır. İyice mayalanması için üzerini örtüp 1 saat bekletiyoruz. Hamurumuz mayalandı. Şimdi tepsimize hamuru yerleştirelim.
Zeytinyağı ile tepsimizi yağlayalım. Şimdi hamuru tepsiye yayıyoruz. Artık son kalan malzemelerimiz olan yoğurt ve yumurtayı bir kasede karıştırıyoruz. Daha sonra bu karışımı hamurumuzun üzerine sürelim. Şimdi hamurumuzun üzeri örtülü olarak yaklaşık yarım saat daha bu şekilde dinlenmesi gerekiyor. Örtü hamura değmesin diye bir oklava kullanabilirsiniz. Hamurun alt kısmında da göremediğimiz baloncuk şeklinde kabarmalar olabilir. Bir çatal yardımı ile hamurda delikler açalım. Böylece pişerken her yerinin eşit pişmesini sağlarız. Zevkinize göre susam ve çörek otu kullanabilirsiniz. Sevmiyorsanız kullanmayın. Artık pişirmeye geçebiliriz. Önceden 180 derecede ısıtılmış fırında ekmeğimizi pişiriyoruz. Tepsi ekmeğimiz pişti. Şimdi kurumaması ve yumuşacık olması için hemen üzerini örtüp 15 dakika soğumasını bekleyelim. Ev yapımı, yumuşacık tepsi ekmeğimiz hazır. Afiyet olsun. Tarifimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Oldukça lezzetli, birkaç günde tüketebileceğiniz bu harika ekmeği denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Eğer hala abone olmadıysanız, bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olun. Abonelik ücretsizdir ve size maddi, manevi bir yük getirmez. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin ki, YouTube'un önerilenler listesine girebilelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlık ve mutlulukla kalın.